Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kurbağa yapımını sizlere göstereceğim. Bu annemin, bu da benim. Böyle, bu şekilde arkadaşlar. Benim elime. Bakın böyle. Bu benimki arkadaşlar. Ay. Bu da anneminki. Şimdi yapımı aşamasına geçelim arkadaşlar.
A4 boyutunda fotokopi kağıtlarımız var. Bu şekilde renkli renkli. Bu kağıtlarımızdan kurbağa şekli nasıl verilir göstereceğiz.
Yapacağız.
Bu şekilde tutuyoruz ve ikiye katlıyoruz. Katladık mı?
Ben katlayamadım tam.
Yardımcı olayım mı?
Ben yapıyorum anne. Tam yapamadım ben anneciğim.
Şimdi burada arkadaşlar bu şekilde iki ucunu da eşitliyoruz ve yere hiç kaydırmadan koyduktan sonra üstüne diğer parmaklarımızla düzeltiyoruz. Tut bakalım. Şimdi açıyoruz. Açalım Zeynep.
Açtım.
Açtık mı? Sağ taraftaki kağıdımızın ucunu tutuyoruz. Şu ortadaki çizgi var ya, buraya uçak yapar gibi geçmeyecek şekilde bu şekilde katlıyoruz.
Aa, yapamadım ben biraz onu.
Şu ortadaki çizgi var ya, bak şu çizgiyi geçmeyecek şekilde iki ucundan bu şekilde uçak yapar gibi katlıyoruz.
Ben biliyorum. Yaptım. Ben yaptım anne.
Tamam anneciğim, ben de yapacağım inşallah.
Ben yaptım.
Şimdi daha sonra şu alt tarafı isterseniz makasla, isterseniz de bizim yaptığımız gibi nasıl kolayınıza gelirse burayı açıyoruz.
Boşuna yapmayın.
Aç.
Açıyorum.
Şimdi burada oluşan çizgimizden aynı şekilde şuraya da yapacağız.
Anne. Şurası.
Evet. Yap bakalım. Bir şey olmaz anneciğim.
Nasıl? Böyle mi? Tamam.
İstersen onunla ben yapayım, onunla sen yap.
Hayır. Ben varım.
Zaten yaptım. Aynı hizada oldu mu acaba? Dur olmadı. Şöyle. Oldu mu acaba?
Diğer tarafı da aynı şekilde buraya getiriyoruz. Şimdi bu şekli de elde ettikten sonra tekrar açıyoruz.
Ben de bir yapacağım anne.
Diğer ters tarafa doğru arkadaşlar şu ortadaki çizgiye burayı katlıyoruz.
Benimki biraz kötü olmuş. <laughs> Seninki. Oradaki.
Bu seninki.
Evet, o yüzden.
<laughs> Bu seninki.
Evet.
Benimkine suç atma.
Hayır, benimki çok kötü olmuş diyorum işte.
Şimdi diğer tarafı da orta tarafa getiriyoruz, katlıyoruz. Buraya yaptığımız işlemi buraya da uyguluyoruz.
Ha, oraya mı yaptın? Tamam. O bu biraz çok zor olacak.
Evet. Bunu da yaptıktan sonra tekrardan açıyoruz ve diğer tarafı çeviriyoruz. Burada burası var ya, bak şuradan şöyle ortaya doğru. Bak ne kadar kolay oluyor, gördün mü?
Ben biliyordum zaten bunu anne.
Öyle mi?
Evet. Arkadaşlar annem bana şöyle öğretmişti. Şurayı böyle yaptıktan sonra böyle çizgi. O düz.
Parmağınızla düzeltiyorsunuz.
Anne benimki çok sivri oldu.
Evet.
Ama seninki de olmuş.
Şimdi diğer tarafı.
Ben yine diğer tarafı da yaptım bile. Aa, yanlış olmadı. Oldu. Şimdi arkadaşlar yine annemin öğrettiği şeyi yapacağım. Şöyle çizgi. Evet anne, aferin sana. Annem de benim yaptığım şeyi yapıyor. <laughs>
<laughs>
Çünkü o öğretti bana.
Şu kanatları bu şekilde
Tırıt tırıt tırıt. Evet.
şu uca kadar katlıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da.
Şu üçgen kısmı kaldırdım.
Ben de burayı kaldırayım.
Şu alt taraftaki üçgen kısmı da kaldıralım.
Kaldırdım.
Anneciğim şu şekilde. Bak şöyle. Şu şekilde. Tamam.
Hı, tamam.
Şimdi burayı böyle katlıyoruz. Aynı şuradaki çizgiye kadar şu şekilde katlıyoruz.
Ben tam kat.
Evet. Şimdi burayı açtık.
Bekle.
Şimdi aynı şekli diğer tarafa uyguluyoruz. Şu üçgen olan kısmı buraya kapatıyorum. Şu alt taraftakini de şöyle yapıyorum.
Yine aynı.
Ve bu kanatları bu şekilde tekrardan açıyoruz. Burayı buraya kadar
Böyle mi?
bu şekilde katladık. Tamam mı? Hayır anneciğim, şuraya kadar.
Ha.
Bak şurası var ya.
Evet.
Oraya kadar getirdik mi? Şimdi şuraya şöyle bastıralım. Şu katlar bir yapışsın. Şöyle. Şuradaki kanatlarını şöyle iki tarafından tutuyoruz. Ortaya doğru katladık. Daha sonra bunları bu şekilde Zeynep'ciğim şöyle arkaya doğru katlıyoruz.
Nasıl?
Daha sonra burayı da arkaya doğru katlıyoruz.
Böyle mi yani?
Evet.
Aldı.
Aynı şekilde burayı da böyle yapıyoruz.
Nasıl? Böyle mi? Heh, ben anladım yine.
Sonra burayı da.
Sonra yine böyle.
Bunlar kurbağalarımızın ayakları olacak çünkü.
Evet. Aa, ben şunu merak ettim oldu mu diye. <laughs> Böyle oldu.
<laughs> Hayır anneciğim, dur hemen şey yapma. Şöyle, şöyle. Ayaklarını da yaptıktan sonra bunu böyle katlıyoruz.
Ay, bakacağım böyle. Böyle de olur. Bak böyle sonra
Şu iki tane ayağının hafif üzerine doğru böyle göz kararı katlıyoruz. Burası zıplayacağı yer olacak çünkü.
biliyorum.
Bakın. Şu şekilde iç tarafa doğru katlıyoruz.
Çok zor oldu.
Böyle.
Arkadaşlar. Tamam.
Sonra arkaya doğru katlıyoruz arkadaşlar.
Benimki oldu.
Oldu mu?
Evet.
Şimdi burada.
<laughs> Çok dağıldı. Ay burnuma değdi. Arkadaşlar bakın burnuma değdi. Ne olacak mı? Ya benimki tam birleşmedi.
Evet. Şimdi çeviriyoruz. Evet, bakalım olmuş mu?
Aa, burnuma yine değdi.
Evet, ama biraz daha ama gene de zıplıyor.
Yarış yapalım mı anne? Evet. Evet.
Evet, kurbağalarımız oldu.
Ben senden önce gittim.
Bunlara bir de göz yapalım mı?
Alır. Ben alacağım bir tane.
Şöyle bir kutunun içerisinde gözlerimiz var.
Bu senin. Bu benim. Ah.
Takla atan bir kurbağa. Oo!
<laughs>
<laughs> Evet, iyi. Neyse.
Anne bak şimdi. Bak bu. <laughs>
Evet, buna ben kırmızı göz düşünüyorum. Gerçi kurbağaların gözlerine hiç bakmadım. Ne renk olduklarını bilmiyorum.
Gözleri siyah. Siyah gözleri.
Öyle mi?
Evet gördüm ben. Bırak. Aa, hani bunların şarkıları vardı ya anne.
Nasıl?
Öyle. Aa, unuttum ya. <laughs> Hep çizgi film izledim.
Evet. Kurbağalarımız hazır.
Ben de yapayım.
Hatta şunu biraz daha yapalım. Şöyle katlansın.
Taktım. Benimki seninkinden daha güzel oldu. Bak böyle zıplıyor. Hop hop.
Oo, gerçekten güzel zıplıyor. <laughs> Gerçekten aynı kurbağa gibi zıplıyor. Oo, hem de hiç.
Bak.
Oo, güzel. İyi.
Benimki seninkinden daha güzel.
Ya benimki yan yan gidiyor. <laughs> Acaba neden?
Anne yarış yapalım mı hadi?
Hadi yapalım.
Yarış, şunları alalım. Bir. Aa, <laughs> seninki takla attı.
Oh.
1, 2, 3.
Ah.
<laughs>
Bu kadar.
Kazanacağım.
<laughs> Hayır.
Kazandım.
Bu benim daha önce yaptığım. Bunu biraz daha farklı yaptık. Ama ben bunu çok beğendim.
Arkadaşlar bakın. Benimki de böyle zıplıyor.
Yani büyük olmasına rağmen güzel oldu.
Aa, benimki seninkinden daha.
Bu yaptığımız çalışmayı beğendiyseniz sizden aldığım yorumlara göre bunu da yapacağım. Zeynep'le beraber bunu da yapacağız.
Evet.
İnşallah faydalı olmuşuzdur. Beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Hoşçakalın diyorum ve öpüyorum arkadaşlar. Bay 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 bay.